Koronavirüsten korunmak için akciğerin güçlü olması gerek. Akciğeri güçlü tutmak için de solunum egzersizi yapmak gerekiyor.
Koronavirüsün hedefi akciğerler. Peki bu virüsten akciğerleri korumak için ne yapmalı?
Koronavirüsle mücadele kapsamında akciğer sağlığı çok önemli. Bu nedenle evde yapacağınız bazı solunum egzersizleri sizi bu virüse karşı koruyucu etkiye sahip.
İlk önce derin bir nefes alın. Ardından bu solunum egzersizlerini yapın.
Rahat bir pozisyonda oturuyoruz. Birinci e, egzersizimiz büzük dudak solunumu olarak e, adlandırıyoruz. Burundan nefes alıp ağızdan dudaklarımızı büzerek veriyoruz. Burundan nefes aldık. iki üç saniyede alıp beş altı saniyede verecek şekilde. Bir elimizi göğüste konumlandırıyoruz. Bir elimizi de karında. Karın diyafram. Diyaframı çalıştırdığımız bir egzersiz. Diyafram bizim ana solunum kasımız. Şimdi göğsümüze koyuyoruz elimizi ki göğsümüz hareket etmesin. Hareket edecek olan el karındaki. Yine aynı şekilde burundan alıyoruz nefes. Yine dudaklarımızı büzerek elimizin şişmesi lazım. Yani kocaman doldurmamız lazım havayı. Yine aynı şekilde veriyoruz. Ellerimizi konumlandırdık. Yine aynı burundan alıp ağızdan aynı şekilde büzük dudakta olduğu gibi vereceğiz egzersizi. Kocaman alıyoruz. Akciğeri dolduruyoruz ve bir on saniye kadar bekletiyoruz o havayı içeride. Yine aynı şekilde göğsümüze koyduk, karnımıza koyduk. Aldık nefes. Burundan alıyoruz. Aldık. Verirken biraz ağzı açarak, yani daha öksürmeye benzer şekilde atmaya, kocaman açarak ağzımızı vermeye çalışıyoruz. on tekrarla günde üç kez yapalım. Bir iki saat sonra başlayabilir. Diyelim dokuzda kahvaltı yaptık, on birde başladık egzersizimize. iki gün yaptık, bıraktık, o zaman hiçbir etkisi olmaz. Yani bunları düzenli olarak yapmamız lazım.
Korona hastalığını atlatmış veya hiçbir rahatsızlığı olmayanlar virüsten korunmak için bu solunum egzersizlerini yapabilir.
Solunum egzersizlerinin yanı sıra evde hareketsiz kalanlar ve masa başı çalışanlar için de onlara iyi gelecek bazı eklem hareketleri var.
Öne doğru eğiyoruz. Çenemizi göğsümüze değdirmeye çalışıyoruz. beşe kadar saydık, bıraktık. Yine yukarı kaldırıyoruz. Aynı şekilde sağ hareketimiz. beşe kadar saydık. Orta hata geldik. Sola aynı şekilde boyun egzersizleri, ayak bilekleri pompalama egzersizleri diyoruz. Uzattık bacağımızı. Ayak bilekten doksan derece çektik kendimize doğru. bir, iki, üç, dört, beş bekledik, bıraktık.